Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün bu kulaklı tacı sizlere tanıtacağım. Bugün günlerden cumartesi ve bu bu kulaklı tacı biz bugün aldık. Böyle bu kulaklı taç bu kulaklı taçların ya ya yaz mevsimine göre olanları da var. Ama bu yaz mevsimine uygun değil. Bu kış mevsimine uygun. Çünkü buralarında kulak bu bu buraları bu çünkü bu kışın neyin takılan bir kulaklı taç. Böyle kulaklarımıza takıyoruz bunu. Pompaları da böyle çalışıyor. Bunun, bunun bu abla kızlara göre bir taç. Çocuklara göre bir şey de var. Evet arkadaşlar. Böyle böyle kumaşı da tüylü. Çok güzel bir taç. Kulaklı taç almak isteyenlere bu taçtan önerebilirim. Hem de bugün aldık. İnşallah havası sönmez. Ben yirmi iki yaşıma kadar kullanmayı düşünüyorum. İşte çok kaliteli ve kışın kullanılabilen bir şey. Bu kış mevsimine uygun. Yaz mevsimine uygun değil. Pompaları da böyle basılıyor. Hmm. Görüşürüz.